Merhaba arkadaşlar. TYT Kimya Konu Anlatım serimizin birinci ünitesinin son ünite ölçme testini çözüyoruz. Birinci soru. Simya değersiz madenleri altına çevirme, bütün hastalıkları iyileştirme ve hayatı sonsuz biçimde uzatacak ölümsüzlük iksirini bulma amaçlarına dayanan çalışmalardır. Simyacılar bu çalışmalar sırasında deneme yanılma yoluyla günümüzde de kullanılan bazı maddeleri ve laboratuvar tekniklerini keşfetmişlerdir. Kimya bilimi ise diğer müsbet bilimler gibi insan yaşamını her alanda kolaylaştırmayı amaçlar. Bunun için problem belirler, gözlem yapar, hipotez kurar ve kontrollü deney yaparak bilgi birikimi oluşturur. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? A. Simya sınama yanılmaya dayalı çalışmalar içerir. Bu doğru arkadaşlar. Sınama yanılma simyanın temelini oluşturur. B. Simyacıların kimya bilimine katkıları olmuştur. Bu da doğru arkadaşlar. Günümüzde birçok malzeme, madde, yöntem simyadan kimyaya aktarılmıştır. C. Kimya bilimi deneylerinde bilimsel çalışma basamaklarını kullanır. Bu doğru arkadaşlar. Kimya bilimsel çalışmalara dayanan bir alandır. D. Simyacıların çalışmaları teorik temellere dayanır. Yanlış arkadaşlar. Simyada teorik temellere dayanmıyordu. E. Kimya sistematik bilgi birikimini sağlar. Bu doğru arkadaşlar. Gözlemler yapar, hipotez kurar ve kontrollü deneylerle bilgi oluşturur kimyada. Cevap D seçeneği olacak. İkinci soru. Aşağıdaki kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemelerden bazılarının resimleri görülmektedir. Buna göre hangi düzenekte malzemelerin adları doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bu mezür dereceli silindir. Hacim ölçmeye yarar. İki balon jöje özellikle çözelti hazırlanmasında kullanılır. 3. Cam balon ve dördüncüsü de beher glass olacaktır. Dolayısıyla cevap mezür, balon jöje, cam balon ve beher glass C seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Kimya laboratuvarında yapılan deneyler yeni keşiflerin ortaya çıkmasını sağlar. Derslerde teorik olarak anlatılan konuların deneylerinin yapılması konuların anlaşılmasını kolaylaştırır. Deneylerde kullanılan malzemelerin özelliklerini ve hangi maddenin hangi malzemelerle kullanılması gerektiğini bilmek sağlıklı deney yapmak için çok önemlidir. Buna göre aşağıdaki deney aletlerinden hangisinin adı yanlış verilmiştir? Ayırma hunisi doğru arkadaşlar. Sıvı sıvı heterojen karışımlarını yoğunluk farkından ayırmada kullanılır. B mezür yanlış arkadaşlar. Mezür hacim ölçmede kullanılırken bu bürettir.
Asit baz titrasyon deneylerinde kullanılır. Cam balon doğru. Erlenmeyer bu da doğru verilmiş ve deney tüpü doğru. Cevap B seçeneği olacak. Dördüncü soru. Yukarıda yaygın adları verilen bileşiklerin aşağıdaki formüller ile eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Kezzap HNO3 nitrik asit, yemek sodası sodyum bikarbonat NaHCO3, sirke asidi CH3 COOH asetik asit ve sönmüş kireç kalsiyum hidroksit olacaktır. Buna göre açıkta kalan H2SO4 sülfürik asit zaç yağı olacaktır. Cevap B seçeneği. Beşinci soru. Kimyanın çok çeşitli uğraş alanları vardır. Bu alanların her biri kendi içinde uzmanlık gerektirir. Kimya bilimi, endüstriyel kimya, organik kimya, anorganik kimya, analitik kimya, fizikokimya, biyokimya ve polimer kimyası gibi çeşitli alt disiplinlere ayrılır. Buna göre aşağıda verilen kimya alt disiplinleri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Genellikle karbon içermeyen ve organik olmayan asit, baz, tuz, su ve mineraller ile ilgilenir. Bu anorganik kimyanın çalışma alanı arkadaşlar. Doğru. B. Kimyasal madde ve olayları kullanarak toplu üretimlerde ürün verimi, kalitesi ve maliyetini düşürmek için yapılan çalışmaları kapsayan kimyanın alt disiplinidir. Bu da endüstriyel kimya arkadaşlar. Kimyasal maddelerin endüstride üretilmesi, kalitesinin kontrolü gibi çalışmaları yapar. C. Plastik, lastik, PVC, PET, teflon gibi moleküllerin oluşumu, kullanım alanları ve özellikleriyle ilgilenir. Bu da polimer kimyası arkadaşlar. Polimer maddenin üretimi ve özellikleriyle ilgilenir. D. Canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olayları ve süreçleri inceler. Bu da biyokimyanın alanı. E. Maddenin kimyasal bileşimlerini, madde içlerindeki miktarlarını nitel ve nicel olarak inceler. Bu analitik kimyanın alanı, fizikokimyanın alanı değildir. Cevap E seçeneği olacak. Altıncı soru. Üzerinde yukarıdaki güvenlik uyarı işareti bulunan madde için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu güvenlik işareti tahriş edicinin özelliğidir. Cevap C seçeneği olacak. Yedinci soru. İslam dünyasında kimya biliminin temelini atan Cabir bin Hayyan, kurduğu laboratuvarda maddeleri saflaştırarak Elementleri elde etmeye çalışmış, araştırmalarını deney ve matematik temelleri üzerine yapmıştır. Bazı bitki ve minerallerden arsenik tozu, sitrik asit, asetik asit, sülfürik asit ve hidrojen klorür maddelerini keşfetmiştir. Daha sonraki çalışmalarında nitrik asit ve hidrojen klorür maddelerini 1'e 3 oranında kullanarak kral suyu adı verilen altın ve platin gibi soy metalleri çözen karışımı da elde etmiştir. Buna göre Cabir bin Hayyan'ın bu çalışmaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. İslam uygarlığının geliştiği dönemlerde yaptığı çalışmalarla kimyanın bilim olma sürecine önemli katkıları olmuştur. Bu doğru arkadaşlar. Hatta kimyanın babası olarak bilinir. B. Yaptığı çalışmalar daha çok anorganik kimya alt disiplini ile ilgilidir. Bu yanlış arkadaşlar. Bu analitik kimya çalışmalarına dahildir arkadaşlar. C. Kimya biliminin gelişiminde önemli çalışmalar yapan bir simyacıdır. Doğru. D. İmbik aletini kullanarak bitkilerden bazı asitleri elde etmiştir. Yukarıda zaten vermiş. Doğru. E. Çalışmalarda damıtma yöntemini kullanmıştır. İmbik damıtmada kullanılan simya döneminde bulunan bir malzemedir. Dolayısıyla cevap B seçeneği olacak. 8. ve son soru. Yukarıda suyun oluşum tepkimesi modellenmiştir. Buna göre tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Suyun bileşenleri arasında kütlece sabit bir oran vardır. Bu doğru arkadaşlar. Su bir bileşiktir. Bileşikler kendilerini oluşturan elementlerin belli bir oranda birleşmesiyle meydana gelir. 4 hidrojen atomu 2 oksijen atomu ile birleşmiş ve 2 su molekülünü oluşturmuştur. B. Su iki tür atomdan oluşur. Doğru. Hidrojen ve oksijenden. C. Bileşiğin sistematik adı sudur. Bu yanlış arkadaşlar. Sistematik adı dihidrojen monoksittir. Yaygın adı sudur. D. Tepkimedeki maddelerin hepsi formülle gösterilir arkadaşlar. Bileşikler formüllerle gösterilir. Element molekülleri de formüllerle gösterilir. Element atomları sembollerle gösterilir. E. H2 ve O2 maddeleri diatomik elementtir. Bu da doğru arkadaşlar. İki atomlu moleküllerden meydana gelmiştir. Cevap C seçeneği olacak. Bu şekilde ünite ölçme testi 5'i de tamamlamış olduk.